Bir yaz gecesi. Gece hafif hafif rüzgar yüzünüze vururken bir kumsala gittiğinizi düşünün. Denizin sakin dalgalarının sesi dolduruyor kulaklarınızı. Kumsalın bir kenarına oturuyor, ayaklarınıza vuran serin suların tadını çıkartıyorsunuz. Bakışlarınızı yukarıya çevirdiğinizde gözünüzün alabildiğince yıldız olduğunu görüyorsunuz. Ne kadar çok değil mi? O yıldızlara bakarak evrenin ne kadar büyük, ne kadar da bilinmez olduğunu söylersiniz kendi kendinize. Peki sadece sizin olduğunuz o kumsaldan bunları anlamak mümkün mü? Elbette değil. Bizim çıplak gözle baktığımız gökyüzü evrende o kadar küçük bir noktayı gösteriyor ki akıl alır gibi değil. Yani düşünsenize, şu Samanyolu'nda bile bizim dünyamız şuradaki kırmızı nokta. Ve bu sadece Samanyolu galaksisinde çıplak gözle gördüğümüz yıldızlar. Evet, bu videodan sonra dertleriniz de küçük gelecek. O yüzden stresli bir anınızda izlemenizi tavsiye ederiz. Bugün sizlerle Fermi paradoksunu konuşacağız. Hani şu evrenin çok büyük olmasına rağmen neden sadece biz varız konulu paradoks. Hazırsanız başlayalım. Bu arada tekrar hatırlatmak isterim. Bilim, psikoloji, teknoloji ve konuşmak istediğiniz başka konular varsa biliyorsunuz tartışmaya gayet açık bir insanım. Yani yorumlarınızı esirgemeyin. Konumuza dönecek olursak, Samanyolu demiştik değil mi en son? Bu bizim dünyamızın, güneş sistemimizin bulunduğu galaksi. Samanyolu'nda toplamda 100 ile 400 milyar arası yıldız olduğu düşünülüyor. Bizler gökyüzüne baktığımızda bunun sadece 2500 kadarını görebiliyoruz. En iyi ihtimalle. Şehirde yaşıyorsanız bunu görmeniz tabii ki çok olası değil. Işık kirliliği denilen bir olay var sonuçta. Ve yıldızları tam görebilmeniz için ışıksız bir ortama ihtiyaç var. Neyse, ışık başka bir videonun konusu olsun. Biz Fermi paradoksuna dönelim. Galaksimizde toplam 100 ile 400 milyar arası yıldız var. Bu aralık aynı zamanda evrende bulunan galaksi sayısına denk geliyor. Yani evrenimizde bulunan tahmini yıldız sayısı 10 üzeri 22 ile 10 üzeri 24 arasında bir sayı. Bu yıldızların kaç tanesi bizim güneşimize benzer bir yıldız bilmiyoruz. Ve bilim adamları da bu konuyla ilgili henüz bir fikir birliği sağlamış değiller. %5 ile 20 arası diye tahmin ediyorlar. Ancak en düşük ihtimalleri göz önüne alalım. Yani 10 üzeri 22 yıldız arasından %5 bizim güneşimiz gibi olsun. Yani 500 kentrilyon güneş benzeri yıldız. Kentrilyonun ne olduğunu açıklamakla uğraşmayalım. Anladığınız üzere epeyce büyük bir sayı. Şimdi bu güneş benzeri yıldızların etrafında dönen dünya benzeri gezegenlerin olma olasılığı da var sonuçta. Bu da en düşük ihtimalle 100 kentrilyona denk gelir.
Yani o sıcak gaz ve toz bulutundan meydana gelen evrenimizin oluşmasının üzerinden 14 milyar yıl geçtiğini düşünürsek, dünya benzeri bu gezegenlerin %1'lik kısmında yaşamın ortaya çıktığını ve onun da %1'lik kısmında insan benzeri zeki canlıların evrimleştiğini hesaba katarsak, akıllara ünlü fizikçi Enrico Fermi'nin sorduğu soru geliyor ister istemez. Herkes nerede? Neden bizim kadar, hatta bizden çok daha fazla gelişmiş canlılarla iletişim kuramıyoruz? Onlardan sinyal alamıyoruz. Gerçekten neredeler? Buna verilmiş alternatif bazı yanıtlar ve komplo teorileri var tabii ki. Ancak onları başka bir videomuzda tartışacağız. Medeniyet tiplerini, aslında bunun bir paradoks olup olmadığını, ancak onları tartışmamız için önce bunu bilmemiz gerekirdi. Peki sizce herkes nerede? Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım bu videomuz size yararlı olmuştur. Siz de bize yardımcı olmak isterseniz kanalımıza abone olabilir ve bildirimleri açabilirsiniz. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna tıklamayı ihmal etmeyin. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.